Gençler hepinize selamlar. Tercihlere son dokuz gün kaldı bitmesine. Ee, sorular geliyor. Bugün birkaç tane farklı konuyla birlikte olacağız. Ee, üniversite mi, bölüm mü sorusu e, çok geliyor. Gençler burada e, bu burada herkesin kendi doğruları var, kendi fikirleri var ve burada da benim kendi doğrularım var bu konuda ya da söyleyeceklerim var. Mustafa'nın da bu konuda ayrı söyleyecekleri var. Siz herkesi dinleyin, fikirlere bakın ve kendi doğrularınızı oluşturun, kendi kararlarınızı verin. Ee, ben e, üniversite bölümü konusunda şöyle düşünüyorum. Diyorum ki e, yani eğer ki bölüm konusunda çok tutkuluysan, örneğin makine mühendisliğini istiyorsan, örneğin tıp fakültesini istiyorsan ya da gastronomiyi istiyorsan, burada tabii ki istediğin bölüme, istediğin üniversiteyi bir araya denk gelmiş olması çok önemli ama çoğunuz üniversiteyi denk getirse, bölümü bölümü denk getirse üniversiteyi denk getiremediği için çok e, listelerde zorluk yaşıyor. Burada eğer bölümün tutkulusuysan, gastronomi olur, diş hekimliği olur, hukuk olur, hiç fark etmez. Burada bölümün peşinden git. Üniversiteyi çok da hani e, şey yapmayabilirsiniz. Yani üniversite konusunda daha esnek davranabilirsiniz. Yani İstanbul illa Ankara'da olacak değil. Konya'ya, Adana'ya gibi ne bileyim illere doğru kayabilirsiniz. Çünkü burada ben bölümü seçtim. Bölüm konusunda çok tutkuluyum. Bölümü çok istiyorum. Ee, hele İngilizce vesaire ya da istenilen şartlardaysa da üniversitenin peşin, üniversiteyi bir tık daha kenarda tutup bölümün peşinden gidebilirim. Ama daha böyle e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, İşletme Mühendisliği, Endüstri Mühendisliği gibi e, bölümlerse, genel bölümlerse ya da ben bölüme tam karar verememişsem, biraz daha bölüm konusunda çeşitlilik e, hakimse ben de burada diyorum ki yakalayabildiğin en iyi üniversiteyi yakala. Çünkü özellikle bu biraz daha genel bölümler, üretim ve yönetim pozisyonlarında bulunan bölümler e, tabiri caizse, bunlardaysa yetkinlikler çağın getirdikleri etkili olduğu için onu sana sağlayabilecek en iyi üniversite havuzunun içine dahil olmuş olman e, en iyisidir diye düşünüyorum. Burada ise konu e, iş, burada bölüm değil üniversite diyorum ben. Mustafa, buraya söyleyeceğim şey var mı bu konuda?
Valla benim söyleyeceklerim şu. Öncelikle arkadaşlar bölüme e, yani herhangi bir programa ne diye bakıyorlar? Ya bakış açıları çok değerli. Hemen ben e, bu bölümden bitirir, bitirir bitirmez meslek elde edeyim, hemen bir işe başlayayım mı diye bakıyorlar.
Hı hı.
Yoksa ben okuduğum bölümün haricinde başka işler de yapabilirim diye mi bakıyorlar?
Hı hı.
Eğer ki arkadaşlarımız e, kabul edelim ki e, istihdam odaklı bakıyorlarsa ben e, bu bölümden amacım, kastım, niyetim ya ben şey yapmak istiyorum, e, bir iş bulmak istiyorum, istihdam yakalamak istiyorum diyorsa o zaman bence Zeynel'in şey yapması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bölümü yakalaması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani çünkü şunu kabul edelim, Türkiye'de bazı bölümler daha çok e, istihdam olanağı yaratıyor. Yani bir arkadaşlarımızın çoğu da e, bu amaçla bakıyor.
Hı hı.
Şimdi on yedi yıldır rehber öğretmeniz. Ben çok az gördüm yani e, hocam benim bu bölümü okurken niyetim, amacım e, şey değil. Ya bir iş bulmak değil. Ben sadece bunu kişisel gelişimime tamamlamak istiyorum. Böyle diyen arkadaşlar ben inanın diyorum çok az buldum. Eğer siz de ben e, bölümü böyle iş daha Türkiye standartlarında hem kamuda hem özelde daha çok iş getiriyor bana diyorsanız o zaman bölümün peşine düşün diyorum.
Ee, şimdi Zeynel'le bizim e, farklı olduğumuz yer şurası. Zeynel Hoca ile benim farklı olduğum nokta şurası. Ee, örnek somutlaştırarak gideceğim. Mesela sayısalda yüz binde hmm, görece olarak daha iyi istihdam e, olanağı olan mühendislikler varken Zeynel Hoca diyor ki ben oraya çok bakmıyorum diyor. Önemli olan diyor marka değeri çok yüksek olan top beş dediğimiz üniversiteleri söylüyor.
Şartlı söylüyorum ama öğrenci o bölümü tutkuyla istiyorsa ayrı, tutkuyla istemiyorsa ayrı. Şart, şartlı evet.
Şimdi devam edeceğim ama e, ben de orada diyorum ki yüz bin sayısalda bak örnek üzerine gidiyorduk en son. E, yüz bin sayısalda sen Türkiye şartlarında daha çok istihdam olanağı yaratan bir bölümü nerede yakalayabiliyorsan oraya git diyorum. E, Zeynel diyor ki bir daha söylüyorum top beş dediğimiz üniversiteye gitmek istiyor. E, yani üniversite olabilir diyor. Sadece orada adını da koyalım. Örneğin İTÜ'de okuyorsun. Örneğin Boğaziçi'nde okuyorsun. Tamam mı? Bunlar doğru. Yani onun bir dernekleri, vakıflarının e, güçlü olduğu taraflar var. Ve istihdamda birbirlerine yardım olmaları söz konusu, yardımcı olmaları söz konusu. Ona bir şey dediğim yok. Ama bu riski almak, alabileceksen orada oluyorum.
Peki.
Riski takip ediyor, et diyorum.
Süper bir yerden girdin. Sana sadece tek soru soracağım. Ee, Yalvaç Zeynel Ünver Üniversitesi, kendi memleketim üzerinden söylüyorum. Endüstri Mühendisliği mi, İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği mi?
İşte orada bakış açına <laughs> bağlı.
<laughs> Gençler bu sorunun cevabını bekliyorum. Yalvaç Zeynel Ünver Üniversitesi, yani diğer üniversitelerimizi kesinlikle,
Orada ama Yalvaç demeyelim de başka bir şey diyelim. Yani onun adına Yalvaç diye bir şey, yani daha farklı bir örnek verelim.
ya böyle bir üniversite tabii ki hani gençler yok ama diğer üniversitelerimize iyi veya kötü gibi kategoriye sokmamak adına onları vermiyorum. Ee, ter, şey alabilir miyim? Cevap alabilir miyim?
Ya cevabım orada şu.
Yani İstanbul Teknik Üniversitesi endüstri, çevre mühendisliği mi?
Yalvaç'ın altına ne dolduracağımıza bağlı.
Ee, tamam normal Yalvaç'ta İngilizce e, endüstri mühendisliği okuyorsun Yalvaç'ta.
Yalvaç'ın. Örnek veriyorum. Yani büyük şehirlerden bir tanesinde endüstri mühendisi bulursam evet diyorum. Ona diyorum.
Ee,
İstanbul İstanbul Teknik Üniversitesi çevreye gelmektense, tamam mı?
he.
Örneğin e, altı büyük, yedi büyük şehirde ki üniversitelerin o köklü olan arkadaşlarımız biliyor onları, tamam mı? Onların endüstrisine ve çağın yetkinliklerini de sağlayabiliyorsa okey diyorum.
Ama burada sen de altı yedi ille sınırladın ya da üniversiteyle sınırladın. Yani sen de geniş bir Evet ama ama geçmedin yani.
Ama yüz bin örneğine o geliyor ama.
Sen de o illerin içinde kaldın. Gençler gördüğünüz gibi bu tatlı tartışma bitmez. Burada hepimizin e, fikirleri var. Siz kendi kararlarınızı oluşturacaksınız. Birden fazla kişiden fikir alın. Yoksa akşama kadar burayı bu sürer yani.
Bu sürer.
Evet, bunu biz hep sürdürüyoruz.
Evet.
Özellikle öğrencilerin önünde de sürdürüyoruz ki onların da e, bakış açıları genişlesin diye. Peki tercih mi? Tercih yapsın çocuklar, mezuna mı bıraksınlar Mustafa?
Valla benim oradaki e, görüşüm şu. Özellikle arkadaşlar e, geçmiş yıllardaki durumunuza bakın. Akademik anlamda durumunuza bakın. E, zorlandığınız derslerde kendi alanınızla ilgili. Örneğin ben T M olayım şimdi. Zaten T M'ciyim, tamam mı? T M öğrencisiydim. Matematik anlamda ilerleyebiliyorsam, gelişebiliyorsam ben bir yılda hazırlık yaparım. Ve tabii şeye bağlı bu. E, eldeki duruma bağlı. Yani puan e, sıralamama bağlı. Örnek veriyorum, hukuku düşünüyorum ve yetmiş binlerde kaldım. Ama benim istediğim hukuk yok yani. E, şehir yok. İstediğim bölüm yakalayamıyorum doğal olarak. E, ve matematikte de sanki ilerleyeceğimi düşünüyorum. Çünkü aslında anlama ve algılamam iyi ama pratik eksikliğim var. O zaman ben bir yıl daha beklerim.
Ama ve lakin hocam ben isterseniz beş yıl bekletin beni. Ben ilerleme anlamında yani bunu herkes kendisi daha iyi biliyor. Herkes kendisini daha iyi biliyor. İlerleyemeyeceksen o senin kendi bölümünün hassas dersleri var. Örneğin sayısalcısın, matematik ve fizik. Örneğin T M'cisin, matematik. Örneğin sözelcisin, edebiyat ve tarih.
Anladım.
Yani bunlarda ilerleyebiliyorsan kal, gelişim gösteririm diyorsan kal. Ama hocam benden olmaz o. üç yıl denedim, e, sinir stres küpü oldum diyorsan o zaman hiç girme o işe. Ne tutuyorsa gel derim. Ondan sonra şansını dene diyorum.
Ben de şu açıdan bakayım, yani Mustafa'ya katılıyorum bu konuda. Yazabileceğiniz, kesin giderim ben bu bölümü kesin okurum dediğiniz yerlere yazın. Olmayacak olursa da bu derslerde de şartlı evetseniz eğer çalışma alışkanlığınız ve o dersleri yapabilme potansiyelinizi de görüyorsanız mezuna bırakabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. iki yıllıktan dört yıllığa geçiş. Bunu ben bir başlatayım, istersen Mustafa eklersin. Hı hı. Şimdi D G S sınavının e, soruları ortalıkta var gençler. D G S çıkmış sorular diyeyim bakın.
Evet.
E, dikey geçiş sınavı. Orada gelen işte matematik ve Türkçe üzerinden gelen sorular var. Bu sorulardan ne kadar yaparsanız işte hangi bölümü nereye tamamlıyorsunuz bunlar üç aşağı beş yukarı belli. Yani öngörebilirsiniz. Ben iki yıllıktan dört yıllığa tamamlayacağım diye bir iki yıllığa gidilmez. Aslında o iki yıllığı da D G S'de tamamlayamadıysam sahipleniyorum diye gitmeniz iyi. Ama tabii ki de D G S'ye tamamlama yolu da var. Burada bakın bakalım bir. Kaç tane matematik yapmak gerekmiş, kaç tane Türkçe yapma, yapılması gerekmiş. Bunlar hepsi var zaten. D G S sınavını birazcık araştırın. Yapabileceğiniz dair, yapabileceğinize dair bir fikir ediniyorsanız bu iki yıllıktan dört yıllığa tamamlanır. Ama gittiğiniz tamamlayamama ihtimaline göre de e, ben bu iki yıllıkta kalırım, bunu okurum, bundan da sahiplenir, iş ararım diyebiliyor olmanız en sağlıklısıdır. Yani ya çift anadal gibi bir şey yani. O da orada da öyle yani. Gittiğiniz alanı önce kabul edip olmazsa yatay geçiş veya çift anadal yaparsınız gibi iki yılın dört, iki yıllıktan dört yıllığa geçişin mantığı da böyle. Ekleyeceğim bir şey var mı buraya Mustafa?
Ben sadece hem D G S hem de ÇAP'la ilgili otuz saniyelik bir şey söyleyeceğim ve belki de videoyu bitireceksin herhalde.
Evet.
D G S'de şöyle bir handikap var. İkinci sınıfın ikinci sınıfta hem kendi bölümünün derslerini okuyacaksın hem de D G S'de matematik, D G S için matematik ve Türkçenin e, netlerini toplamaya çalışacaksın. Çünkü sen lisans için e, yükseltmek için savaşacağın için hem kendi bölümünün dersleri olacak.
Hı hı.
Örneğin sağlık bölümü okuyorsun. Tıbbi görüntüleme diyelim. İkinci sınıfta onların dersi var. Artı stajı var. Artı bitirmesi var. Bir de onun şeyini yapacaksın. D G S'deki sınavları yapacaksın. ÇAP için de öyle. ÇAP'ta mesela normalde çift anadal program dediğimiz şeyde normalde bir program yani bir bölümde bir bölümün bir bölümün bir döneminde altı ya da sekiz ders görüyorsun. Örnek veriyorum ne olsun, Fen bilgisi öğretmenliği. Bir dönemde yedi tane ders görüyorsun. Sen şimdi ÇAP yapacağın zaman yedi tane de öbür programdan gelecek on dört derse hem birinci dönem hem ikinci dönem yürütmeye çalışacaksın. Hodri meydan, eğer biz bunu, ben bunları yapabilirim diyorsanız arkadaşlar o yola girin. Ama ve lakin bu motivasyon düşer, ben bundan vazgeçerim diyorsan o zaman Zeynel Hoca'nın dediği gibi bölümüne sahip çık. Sahip çıkacağım bölümü yaz veya.
Ya da iki yılı bitirdikten sonra bir yıl D G S'ye falan hazırlanmak gerekiyor. O zaman bölümü bitirip ondan sonra D G S'ye mi hazırlanayım yoksa şimdi mezuna bırakıp şimdi mi hazırlayayım sorularının cevapları e, onları araştırdıktan sonra sizler vereceksiniz. Evet. Gençler görüşmek üzere, soruları bekliyoruz.
Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Sağlıklı tercihler.